Merhaba. Uzak Şehir yeni bölümde yer yerinden oynayacak. Boran, Deniz'i aldıktan sonra ortalık yangın yerine dönecek. Boran ve Ecmel'in kurduğu o karanlık ittifak, Alya ve Cihan'ı nasıl bir ateş çemberinin içine atacak? Boran'la ilgili sırlar açığa çıktığında taşlar yerinden oynayacak. Peki Kaya ve Zerrin'i bekleyen o korkunç tehlike ne? Uzak Şehir dizimize kimler katılıyor? Kimler veda ediyor? Efsane dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Uzak Şehir dizimizin final yapmasını asla istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım, bu soluksuz hikayenin uzun yıllar devam etmesini kimler canı gönülden istiyor? Uzak Şehir dizisinin merakla beklenen kırk üçüncü yeni bölümünün ikinci tanıtımıyla yürekler ağza geldi. Cihan'ın Alya'yı o güvenli limana, o yeni eve götürdüğü anlarda sevdikleriyle bir araya gelmesi içimizi ısıtsa da, bu huzur fırtına öncesi sessizlikten ibaret. Mutlu tabloların ardından kapkara bulutlar üzerlerine çökecek. Zerrin'in Mardin'de olduğu gerçeğiyle ilk yüzleşen isim Sadakat olacak. Ancak tehlike bununla sınırlı değil. İpek'in o karanlık ihanetiyle Kaya ve Zerrin'in sığındığı ev açığa çıkacak. İpek, Ecmel'e gidip Zerrin'in karnındaki bebeğin aslında Kaya'dan olduğunu haykırınca Ecmel öfkeden deliye dönecek. Daha da kötüsü İpek, o gizli evin yerini Demir ve Ecmel'e ihbar edecek. Demir ve Ecmel gözlerini karartıp o eve ölüm kusmaya gidecekler. Ecmel'in tek bir hedefi var, o da Zerrin'in canını almak. Sadakat ve Fidan, bir anne şefkatiyle çocuklarına siper olurken, Cihan ve Şahin de bu savaşa dahil olup Kaya ve Zerrin'i koruyacaklar. Ecmel'in bitmek bilmeyen kötülükleri karşısında Boran büyük hatalar yapacak ve bu sefer Sadakat oğlunun karşısında bir dağ gibi duracak. Zerrin bu cehennemden kurtarılıp konağa getirilse de kader ağlarını örmeye devam edecek. Doğum sancılarıyla hastaneye kaldırılan Zerrin bebeğini kucağına alacak ama o masum yavru kaçırılacak. Herkes bebeğin öldüğünü sanıp yas tutarken, asıl gerçek Demir'in o vicdansız planında saklı olacak. Bebek Demir tarafından kaçırılmış olacak ve Zerrin evlat acısıyla yanıp tutuşacak. Boran'ın Cihan Deniz'i zorla almasıyla kardeş kavgası kanlı bir savaşa dönüşecek. Ecmel, yılan gibi Boran'ın kanına girip onu kendi tarafına çekecek ve asıl kıyamet o zaman kopacak. Defalarca söylediğimiz gibi Ecmel, Boran'ı kandırıp bir piyon gibi kullanacak. Cihan, Alya ve oğlunu korumak için yeni bir düzen kurmaya çalışsa da Boran deliye dönüp her yerde onları arayacak ve sonunda o evi bulup Cihan Deniz'i koparıp alacak.
Cihan, oğlunun Boran'ın eline geçtiğini öğrendiğinde dünyası başına yıkılacak ve Ecmel ile Boran'a öfkeyle saldıracak. Alya, evladı için kendini ateşe atıp mecburen Boran'ın yanında kalmak zorunda kalırken, Cihan sevdiği kadını ve oğlunu kurtarmak için dünyayı yakacak. Ecmel ise bu kaostan beslenerek Boran'ın aklına girecek ve ona Cihan'ı öldür diyerek kardeş katili olması için baskı yapacak. Son zamanlarda yaşanan acı olaylardan sonra Nare, Şahin'e sığınmak istediğini söyleyecek. Şahin başta tepki gösterse de, sonrasında o da bu hasrete son vermek isteyecek ama kader onları Mardin'den ayırmayacak. Nare ve Şahin için hiç beklenmedik olaylar kapıda. Dizimizin yeni bölümlerinde Nare'nin hamile olduğu gerçeği bir umut ışığı gibi doğacak. Ancak Ecmel'in bitmek bilmeyen kötülükleri yüzünden Nare'nin başına korkunç olaylar gelecek ve kaçırılma noktasına kadar sürüklenecek. Şahin ise sevdiklerini korumak için tek başına bir ordu gibi mücadele edecek. Artık saflar netleşti. Şahin Cihan'ın yanında yer alırken, karşılarında acımasız düşmanları Demir, Boran ve Ecmel olacak. Bu ve buna benzer heyecan dolu videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.